Sen niye ilgileniyorsun ki benimle bu kadar? Yoksa sen bana aşık mı oldun?
Estağfurullah.
Arkadaşım sen hiç aynaya baktın mı?
Yani son zamanlarda.
Bir kendine bak. Bir bana bak. Sence senle ben birlikte olabilir miyiz?
Öyle diyorsun yani.
Öyle diyorum. Tamam, özür dilerim. Belki duygularınla oynadım ama oldu bir kere. Yapacak bir şey yok. Uzatmayalım.
Eyvallah. Ama şunu bil Melis Hanım. Bu kalp senin oyuncağın değil. Hani bana yaptın başkasına yapma diye söylüyorum. Yoksa biz senden kötülerini de gördük.
Sırtımdan vurdun sen beni, ne yazık sevmişim seni. Yanarım ben deli deli, insafsız sen.